CEYHAN'DA karpuzu tarladan kopartacaksın. Olmuşunu nasıl anlayacağız Neco? E,
Altı sarı olacak abi. Karpuzun altı sarı olacak. Siyah Halep karası.
şu yanmış değil mi? Güneş
Yok, pişmiş.
ya, yanmış mı diyorum, pişmiş diyor.
Güneş yanı deriz. Güneş yanı. Şöyle abi karpuzun altı.
Şimdi iyi bir karpuz seçeceğiz misal. Nasıl seçeriz?
Siyah karpuzda şöyle altı tam sarı olacak burası.
Nereden anlarız? Siyah karpuzla.
Evet, siyah karpuz. Bak mesela daha bundan daha koyu olacak.
Bir tane bul bakalım öyle.
Yani bundan daha koyu olacak.
Ama karpuzla böyle hani şop şop eder. O, o olmamış ya. Güneş yakmış onu.
O, o e, güneş bak şöyle olacak altı.
He.
Halep karasının altı böyle olacak abi.
Bu üstü ne olur bunun şimdi? O kısım.
Bir şey olmaz. Bir şey olmaz. Bal gibi olmuştur. Bal gibi olmuştur. Mesela bu yanmış.
O yanlış.
Ama içinde hiçbir şey yok. Bıçağın var mı?
Var.
Ver.
Müslüman bıçaksız gezmez.
Ha, aynen. Bismillahirrahmanirrahim. Bak abi.
Allahu Ekber.
Bak. Şimdi güneş yanı çok yandıysa tadı ölür.
Hı.
Bak abi dört, dört, e, yo yo içine hiç geçmemiştir.
Şu kısım mesela.
Görürsün şimdi.
Aç aç bastır.
Bak. İçini görüyor musun abi?
Üf ya Rabbi, ya Rabbi, ya Rabbi.
Bak şimdi bal yiyeceksin abi. Bu karpuz tam pişmiş.
Bismillahirrahmanirrahim.
Ama bu karpuzu şimdi biz dışarıya yollayamak dayanmaz yola. Bu karpuzda çekirdek yok.
Allah.
Bu a, kabak aşısı değil. Bak.
Çekirdek yok derken bu gördüklerimiz ne?
Tek abi yok. Kabakta daha çok çekirdek oluyor.
Ha, kabak açısından. Şunu bana, şu göbeği bana versene kardeşim.
Hı?
Ha, ha. İşte bu.
Bak abi içi lokum gibi olmuş.
Bunları da burada ziyan etme. Arabaya koy da keçilerin önüne atarsın.
Yok. Gelip alıyoruz ya.
CEYHAN'DA karpuzu tarlada yiyeceksin abi.